Merhaba arkadaşlar, TURİZMDE GİRİŞİMCİLİK ve İnovasyon dersimizin inovasyonun kullanım alanları, kaynakları, modelleri, süreci ve yayılımı başlıklı ünitesiyle birlikteyiz. Bu üniteyi tamamladığınızda inovasyonun kullanım alanı, etki derecesi, boyutları ve teknolojik yoğunluklarına göre sınıflandırabilecek, inovasyon kaynaklarını ve bu kaynakları oluşturan unsurları sıralayabilecek, geçmişten günümüze inovasyonla ilgili geliştirilen modelleri açıklayabilecek ve inovasyon sürecini, inovasyonların yayılımını ve benimsenme kategorilerini özetleyebilecek bilgi ve becerilere sahip olabileceksiniz. Bu ünitede ele alacağımız konu başlıkları ise ünite amaçlarımızla bağlantılı olarak inovasyonun kullanım alanı, inovasyon kaynakları, inovasyon modelleri, inovasyon süreci ve yayılımı olarak sıralanıyor. İnovasyonlar boyutlarına ve etki derecelerine, meydana getirdikleri değişim ve farklılıklara, kullanım alanlarına ve teknolojik özellik içerip içermemesine göre çeşitli şekillerde kullanılabiliyorlar. Boyutlarına ve etki derecelerine göre inovasyonlar radikal ve artımsal inovasyonlar olarak sınıflandırılıyor. Bunlardan yine birinci ünitede de bahsedilmişti hatırlayacağınız gibi. Radikal inovasyon yapısı gereği süreklilik arz etmeyen inovasyonlardı. Buna karşılık artımsal inovasyonlar daha küçük adımlarla ilerleyen ve gelişerek büyüyen inovasyonları ifade ediyordu. Meydana getirdiği değişim ve farklılıklara göre inovasyonlar yıkıcı ve destekleyici inovasyon şeklinde sınıflandırılıyor. Yıkıcı inovasyon mevcut olanın geçerliliğini tamamen ortadan kaldırarak yerine bütünüyle yeni durum ve şartları getiren inovasyonlar diyebiliriz. Bu nedenle de iktisatçı ve siyaset bilimci Schumpeter'in yaratıcı yıkım kavramını en iyi ifade eden inovasyon türü olarak değerlendirilebilir yıkıcı inovasyonlar. Örnek olarak işte gramofonun kaset çaların piyasaya sürülmesiyle, sonrasında kaset çalarların, CD çalarların piyasaya sürülmesiyle ortadan kalkmasını gösterebiliriz. Destekleyici inovasyonsa mevcut ürünlerin performansını arttırmaya yönelik diyebiliriz. Destekleyici inovasyonlara örnek olarak da yıllar itibariyle işte televizyonlarda ya da cep telefonlarında yapılan iyileştirmeler örnek olarak verilebilir. Kullanım alanlarına göre inovasyonları yine birinci ünitede sıralamıştık. Ürün, hizmet, süreç, pazarlama inovasyonu şeklinde sınıflandırılıyordu. Bir otel işletmesinin işte tamamen yeni bir ürün geliştirmesi ya da mevcut ürünü, yani işte otel odası üzerinde yaptığı farklılık ve inovasyonlar ürün, hizmet inovasyonu olarak değerlendirilebilir. Bir seyahat acentasının yeni bir rezervasyon sistemini uygulaması süreç yeniliği için örnek olarak verilebilir. Bir ürünün tasarımı, ambalajlanması, piyasada konumlandırılması, yine ürün tanıtımı ve fiyatlandırılmasında önemli değişiklikleri kapsayan pazarlama inovasyonu da yine buna örnek olarak internetten misafirlerine bilet veya tatil paketi satması bir acentanın, bir seyahat acentasının örnek olarak verilebilir. Burada bir de teknolojik olup olmamasına göre bir sınıflandırma yapabiliriz inovasyonlar açısından. Yine aynı şekilde inovasyon sınıflandırmalarına göre organizasyonel ve toplumsal inovasyon şeklinde iki gruptan da bahsedebiliriz. İşletmelerin kalite yönetimi sistemleri ve takım çalışması uygulamaları organizasyonel inovasyonlara örnek gösterilebilir. İMC ile çalışan sağlık grupları, televizyonda hayır için para toplama faaliyetleri, kreşler, çok iyi bildiğimiz Wikipedia ya da açık üniversitelerde toplumsal inovasyonun örnekleri olarak sıralanabilir. İnovasyon kaynaklarından bahsedelim. İnovasyon kaynaklarını içsel ve dışsal kaynaklar olarak iki grupta inceliyoruz. İçsel inovasyon kaynakları işletmelerin sahip oldukları bilgi, beceri, yetenek, girişimcilik özellikleri, yürüttükleri Ar-Ge çalışmaları, sahip oldukları, piyasada sahip oldukları deneyimleri ve yeni teknolojilere adapte olma düzeyleri gibi unsurlardan oluşuyor. İnovasyonu ortaya çıkaran veya geliştiren içsel kaynaklar dediğimizde yine ekrandan takip edebileceğiniz gibi beklenmedik gelişmeler, yani başarısızlık ya da bir dış olay, beklenilmeyen bir başarı, uyumsuzluklar, özellikle beklentilerle, yani tüketici beklentileriyle ürün özellikleri arasındaki uyumsuzluklar, yine üretim sürecinde ihtiyaç duyulan yenilikler açısından süreç ihtiyaçları ve sektör veya pazar yapısındaki değişiklikler olarak sıralayabiliriz. Sektör ya da pazar yapısındaki değişiklikler, rekabet durumu, tüketici profili ya da eğilimindeki değişiklikler olarak tanımlanabilir. Dışsal inovasyon kaynakları ise işletmelerin inovasyon yapmada başarılı olabilmek için içsel kaynaklarında mutlaka dikkat etmeleri gereken faktörler diyebiliriz dışsal inovasyon kaynaklarına. Bunlar demografik değişkenler, algılama değişkenleri ve yeni bilgi kaynakları olmak üzere 3 başlık altında değerlendiriliyor. Demografik değişkenler dediğimizde nüfus yapısındaki değişimlerin ortaya çıkaracağı yeni ihtiyaçlar diyebiliriz. Bununla birlikte tetiklenen inovasyondan bahsedebiliriz. Algılama değişiklikleri dediğimizde aslında bir bakış açısını ifade etmeye çalışıyoruz. İşte bardağın yarısı dolu ya da bardağın yarısı boş örneğinde olduğu gibi bir bakış açısını ifade etmeye çalışıyoruz. Örneğin yaşam sürelerinin artmasıyla yaşlı nüfusun artacağı beklentisi olumlu ya da olumsuz algılanabilir. İnovasyon yapmak isteyen işletmeler bu yaşlı nüfusun artması beklentisini birçok fırsatı yaratacak bir seçenek olarak değerlendirebilir. İşte yeni sağlık dergileri, egzersiz kursları, spor aletleri ya da her türden sağlıklı gıdalar son dönemde popüler oldu ve bunun için yeni pazarlar ortaya çıktı. Dolayısıyla İnovasyon algılamayla bağlantılı. Yine dış inovasyon kaynaklarından bir diğeri olan yeni bilgi kaynakları da günümüzde bilginin önemine vurgu yapan bir kaynak aslında. Sürekli olarak inovasyon bilgiyle doğrudan bağlantılı ve sürekli olarak yeni bilgi yaratma ve bu bilgiyi stratejik olarak kullanabilme becerisi son derece önem kazanmış durumda günümüzde. Yine paydaşlarla olan diyaloglar, işletme yöneticilerinin rutin bir şekilde çalışanlarıyla, tedarikçileriyle ya da müşterileriyle iletişimleri sonucu elde ettikleri geri bildirimi yeni bilgi kaynağı olarak değerlendirmek yine dışsal inovasyon kaynağı olarak değerlendiriliyor, işleniyor. İnovasyon modelleri tabii teorik olarak inovasyonu ele alan modeller bunlar ve ilk olarak 1992'de Rothwell tarafından sınıflandırılmış. Sonrasında yapılan eklentilerle birlikte 6 jenerasyon altında değerlendiriliyor. Ekrandan takip edebileceğiniz gibi yine birinci jenerasyon modeli teknoloji itme doğrusal modeli olarak adlandırılıyor ve bu modele göre bilim teknolojinin ortaya çıkmasını sağlarken teknoloji de piyasanın ihtiyaçlarını karşılıyor. İkinci jenerasyon inovasyon modeli talep çekme doğrusal modeli. Burada müşteri ihtiyacı odaklı bir model ve müşterilerle yakın ilişkilere odaklanan bir modelden bahsediyoruz. İlk önce müşteri ihtiyaçlarını dikkate alan bir yaklaşımdır diyebiliriz. Eleştirme ya da interaktif, eşleştirme ya da interaktif inovasyon modeli olarak adlandırılan üçüncü jenerasyon inovasyon modeli ise 1980'li yıllara kadar hakim olan bu doğrusal inovasyon modellerinin sınırlılığını dikkate alıp her iki modeli de bir araya getiren bir yaklaşım olarak karşımıza çıkıyor. Modele göre faaliyetler birbirleriyle eşleşir. Yani faaliyetler arasında interaktif bir ilişki vardır. Dolayısıyla inovasyon sürecinde firma içi birimler arası ilişkilerin önemine vurgu yaptığını söyleyebiliriz bu üçüncü jenerasyon modelin. Dördüncü jenerasyon inovasyon modeli olan entegre modelde ise bilgi paylaşımı esas. Hem işletme içi birimlerin aralarındaki bilginin paylaşılması hem de işletmenin dış çevresi inovasyon sürecine dahil ediliyor dördüncü jenerasyonda. Beşinci jenerasyon sistematik ve öğrenen ağ modelinin temel varsayımı inovasyon ağları adı verilen ve firma içi etkileşime ek olarak diğer bilgi kaynaklarını da işte diğer işletmeler, üniversiteler, araştırma kuruluşları, kullanıcılar ya da girdi sağlayanlarla bağlantı kurulmasını ifade ediyor aslında. Böylece iç ve dış çevre tümüyle inovasyon sürecine dahil edilmiş olabiliyor. Son olarak inovatif çevre modeli 6. jenerasyon modeli olarak kabul ediliyor. İnovatif çevrenin baskısıyla meydana gelen 6. jenerasyon model çok disiplinli çalışmaların gereğine vurgu yapıyor diyebiliriz.
Turizm sektöründe inovasyon modellerine baktığımızda inovasyon konusunun araştırıldığı çalışmalarda turizm sektörüyle ilgili Abernathy-Clark modelinin kullanıldığını görüyoruz. 1985 yılında yapmış oldukları çalışmada Abernathy ve Clark inovatif olmanın rekabetçi etkilerini belirlemeye yönelik bir çerçeve geliştirmişler. Yine dönüşüm kavramına dayanan bir çerçeve bu ve uygulama sonuçlarına göre inovasyonlar ekranda görebileceğiniz gibi mimari, düzenli inovasyonlar, niş inovasyonlar ve devrimsel inovasyonlar olmak üzere 4 sınıfa ayrılıyor. Yalager 2002'de Abernathy ve Clark tarafından otomotiv sektörü üzerine geliştirdikleri modeli turizm sektörüne uyarlamış. Burada 4 inovasyon türü ekrandaki gibi öneriliyor. Mimari inovasyonlar sadece endüstri içerisindeki değişiklikleri ifade etmiyor. Aynı zamanda kullanılacağı toplum içerisindeki değişiklikleri de ifade ediyor. En az radikal inovasyon düzenli olan inovasyonlar ama tabii yine belirli bir zaman periyodu üstünde oldukça etkisi olduğu için bu düzenli inovasyonların dikkate değer olabileceğini söylüyor bize model. Niş inovasyonlarda temel yetkinlikler ve bilgi hariç işbirlikçi yapılara karşı çıkma eğiliminde, daha küçük yapılara odaklanma eğiliminde diyebiliriz. İnovasyon yeniden yapılanma, fırsatları devamlı olarak değerlendirme ve organizasyon amaçlarına odaklanmaya yönlendirmesi nedeniyle etkin bir şekilde yönetilmesi gereken bir süreç. Dolayısıyla inovasyon hem bir süreç aslında hem de bir sonuç. Süreç olarak inovasyon bir fikrin pazarlanabilen bir ürüne ya da hizmete, yeni geliştirilmiş bir imalat ya da dağıtım sürecine dönüştürülmesini içeriyor aslında. İnovasyon süreci yeniliğin türüne, alanına ve boyutuna bağlı olarak farklı adımlar gerektiriyor. Temel olarak inovasyon sürecinin ilk aşaması yine ekrandan takip edebileceğiniz gibi pazarın istek ve ihtiyaçlarının belirlenmesi. Yine bu aşamada rakip firmaların ürünlerin özelliklerinin dikkate alınması, bilim ve teknoloji alanında yaşanan gelişmelerin tespit edilmesi, izlenmesi gerçekleştiriliyor ilk aşamada. İkinci aşamada, birinci aşamada elde edilen bilgi veya enformasyon işletme içerisinde paylaşılıyor ve pazara sunulacak ürün niteliğine ilişkin fikirler yani yenilik geliştiriliyor aslında. Üçüncü aşamada ise geliştirilen yeni ürün öncelikle pazar testine tabi tutuluyor ve sonrasında da ticarileşme sürecine geçiliyor. Ve yine ürüne ilişkin tüketici tepkileri, tüketicilerin beğenileri ya da olumsuz düşünceleri incelenerek kabul şansı yüksek olan ve rekabetçi bir yeni ürün için sürekli iyileştirmeler yaparak süreç yine başa dönüyor. İhtiyaçları belirleme, yeniliğin geliştirilmesi, uygulama ve ticarileştirme aşamaları olarak döngü devam ediyor diyebiliriz.
Şimdi inovasyon sürecinden bahsettik. İnovasyonların yayılmasından da bahsedelim. Burada pazar ya da pazar dışı kanallar yoluyla ilk uygulamadan farklı müşterilere, işte ülkelere, bölgelere, pazarlara dağılma yoludur diyebiliriz inovasyonun yayılması için. Yayılma olmadan bir yeniliğin, bir inovasyonun ekonomik etkisi maalesef olamıyor. Yine Rogers'a göre yayılım bir yeniliğin sosyal sistemin üyeleri arasında zamanla belli kanallar yoluyla iletilmesi süreci. Dolayısıyla inovasyon yayılma sürecinde 4 temel bileşen var. Bunları yenileşme, iletişim kanalları, zaman ve sosyal sistem olarak sıralayabiliriz. Yenileşme adı üzerinde inovasyonun bir fikir ya da proje ya da uygulama olarak değerlendirilmesi. Burada adaptasyon sürecinden bahsediliyor. Bu inovasyonun birey tarafından algılanması ve bu adaptasyon sürecinin hızla artmaya başlamasından bahsediliyor aslında. İletişim kanalları dediğimizde yayılma sürecinin ikinci aşamasında iletişim kanallarını kullanarak yeniliğe ilişkin mesaj bir bireyden bir başkasına aktarılıyor. Böylelikle yayılma süreci devam ediyor. Yine tabii zaman önemli bir konu yayılma süreci açısından. İnovasyonların ne kadar bir sürede toplumun ne kadarlık bir kesimine yayılacağını, ne kadarlık bir kesimine ulaşacağını ifade ediyor. Ve son olarak da sosyal sistem, inovasyonun içerisinde bulunduğu sistem ve yayıldığı sistem olarak değerlendirilebilir. Ve bu sosyal sistemin yapısı, normları, fikir liderleri, yine inovasyon kararlarının türü ve bu inovasyon sonuçları sosyal sistem içerisinde inovasyonların yayılımını etkiler diyebiliriz. İnovasyonların benimsenmesi konusuysa temel olarak birey ya da kurumların bu ortaya çıkan inovasyonlardan haberdar olmasıyla birlikte bunları kabul etmeleri ve uygulamaya kadar geçirdikleri süreci aslında ifade ediyor. Benimsenme hızı katma değerini arttıran önemli bir unsur inovasyonlar açısından, özellikle ekonomik etkisini arttırmak açısından önemli bir unsur. Benimsenme sürecini S eğrisiyle açıklıyoruz. S eğrisi ortaya çıkan bir inovasyonun önce yavaş yavaş benimsendiğini, bu hızın giderek artmasını, belirli bir noktada yeniliğin benimsenme hızının tekrar yavaşlamasını ifade ediyor. Dolayısıyla S eğrisi inovasyonların benimsenme kategorilerini yavaş başlangıç, uçuşa geçme, birden hızlıca benimsenme, hızlı artış ve daha sonra yavaşlayarak düşüşe geçme olmak üzere 4 aşamada değerlendiriyor.
Bazı inovasyonlar tüketiciler tarafından kolayca kabul edilirken bazılarının kabul edilmesi daha zor oluyor. Bu durum tabii elbette inovasyonların özelliklerine ve bireyler tarafından farklı bir şekilde algılanmasına bağlı. Benimsenme sürecinde etkili olan inovasyon özelliklerini de yine ekrandan takip edebiliriz. Burada göreceli yani nispi avantajı bu inovasyonun, uyumluluğu, karmaşıklık düzeyi, denenebilirliği ya da gözlemlenebilirliği inovasyon belirlenme sürecinde etkili olan özellikleri olarak tanımlanabilir. Şimdi yine ekrandaki şekilden görebilirsiniz. S eğrisiyle açıklanan bu benimsenme sürecinde bazı kullanıcılar inovasyonları ilk çıktığı anda kullanma isteği ve arzusu duyuyorlar. Bunlara yenilikçiler, meraklılar deniyor. Bazıları ise toplumun önemli bir kısmı kullandıktan sonra o yeniliği ancak kullanmayı ya da benimsemeyi tercih edebiliyorlar. Bu da kullanıcı olan birey ve örgütlerin sosyal, kişisel, kültürel yapılarına bağlı olarak elbette değişiyor. İnovasyonları benimseme kategorilerini şekilden takip edebiliriz. Önceliklerine göre yenilikçiler, erken benimseyenler yani vizyonerler deniyor. Yine erken çoğunluk, işte pragmatikler dediğimiz, geç çoğunluk, bunlar daha çok muhafazakarlar olarak adlandırılıyor ve geç kalanlar yani şüpheciler inovasyonun ortaya çıkmasından itibaren benimsenme sürecini açıklıyor. Başlangıçta az sayıda meraklı yenilikçi inovasyonu kullanmaya ve benimsemeye hazır. Şekilden görebileceğiniz gibi sayı bu bölümde düşük. Yenilikçilerle birlikte başlıyor ve erken benimseyenlere doğru hızla artmaya devam ediyor. Yine vizyonerlerden sonra pragmatikler devreye giriyor. Tüketici kullanıcı sayısı artıyor. Sonrasında geç çoğunluğunda devreye girmesiyle artık düşüş aşamasına geçiyor benimsenme süreci ve en son geç kalanlar yani şüphecilerle inovasyon süreci tamamlanıyor diyebiliriz. Bu üniteyle ilgili anlatacaklarımız bu kadar. İnovasyonun kullanım alanları, kaynakları, modelleri, süreci ve yayılımı konularını ele aldık ikinci ünite özet videomuzda. Sizler de lütfen ders kitabını detaylı bir şekilde okuyarak ve yine Anadolu'm E-Kampüs sistemi üzerinden sunulan diğer öğrenme materyallerinden yararlanarak konu hakkında bilgilerinizi lütfen derinleştirin. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum.